Karadeniz'in incisi, tarım, ticaret, turizm şehri e, Samsun'a gelmiş bulunuyorum. Şu an itibariyle göreve başladım. İnşallah Düzce'mizde başladığımız, yaptığımız hizmetlerin kat kat fazlasını yine Karadeniz'in incisi e, Samsun'umuzda da devam ettiririz diye düşünüyorum. Allah yolumuzu açık etsin.
Yine bu sezonda aynı heyecanla, yeni hikayeler, aşk ve umutla. Sen de katıl, bir an bile kaçırma. En yeniler, en iyiler, en sevdiklerin burada. Sen de olsan bari.
Var. Partek'le ilgili sözleşmeyi aldık, inceledik. Üzgünüm, belediyenin şu anda o sözleşmeyi feshedebilme imkanı gözükmüyor.
Yine bu sezonda aynı heyecanla, yeni hikayeler, aşk ve umutla. Sen de katıl, bir an bile kaçırma. En yeniler, en iyiler, en sevdiklerin burada. Sen de olsan bari.
Ülkemizin içinde bulunduğu bu sıkıntılı dönemde ayrıştırmacı değil, birleştirici olacağız. Herkesi seviyoruz. Herkesle kucak kucağa iç içe olacağız inşallah.
Yine bu sezonda aynı heyecanla, yeni hikayeler, aşk ve umutla. Sen de katıl, bir an bile kaçırma. En yeniler, en iyiler, en sevdiklerin burada. Sen de olsan bari.
Atakum'da aynen İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi, Adana gibi, Mersin gibi sınıfı geçen, demokrasi liginde sınıfı geçen kentlerden bir tanesi. Bir de Atakum yedi yüz bin, altı yüz küsür bin nüfusa göre planlanmış. Orada düzenleme ortaklık payıyla parklar, bahçeleri, arsalar oluşturulmuş. Hı hı. O arsaların bir tanesi şu anda Atakum Belediyesi'nin mülkiyetinde değil, satılmış.
Yine bu sezonda aynı heyecanla, yeni hikayeler, aşk ve umutla. Sen de katıl, bir an bile kaçırma. En yeniler, en iyiler, en sevdiklerin burada. Sen de olsan bari.
Canik, Samsun'un Devgeriş Deresi ile Merter Mağarası'nda kalan ve Karadeniz'den içeriye doğru uzanan şirin bir yerleşim yerimizdir.
Türkiye'nin birçok şehrinde olduğu gibi on beş yıldır aynı siyasi gelenekten gelen belediyeler tarafından kesintisiz bir şekilde yönetilmektedir. Bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu yönetim anlayışını ve proje belediyeciliğini en etkin ve verimli olarak sürdürmeye devam edeceğiz inşallah.